Bugün günlerden kat kat Yozgat çöreği. Bildiğiniz tüm çörekleri unutun. Akşamleyin otururken çayın yanına yiyeceğiniz, sağa sola giderken de yanınızda azık olarak götüreceğiniz, hatta ve hatta çocukların beslenmesine koyacağınız bir çörek yapıyor bugün. Hemen annem içeriden Erişun'un yumuşak yoğrulan, kolay açılabilen ununu getirdi. Biz de hemen elimizi kolumuzu sıvadık. Unumuzu eledikten sonra hamurumuzu yoğurmaya başladık. Yoğurduktan sonra bir saat bekletiyor. Masamız oynamasın diye altına sarı bezimizi seriyor. Evimiz küçük, 2+1 olduğundan dolayı boş alan yok. Onun için biz de hamuru yatağın yorganın üstüne serecek. Oklaları annem seçerken neye göre seçiyorsa bir türlü aklım almıyor.
Sen o oklaların ne olduğunu bilmem. Biri mantı oklası, biri çörek oklası, biri tatlı oklası, biri sübüre oklası. Sen ne bileceksin, ancak konuşuyorsun.
Sizin de gördüğünüz gibi yatağın yorganın üstüne oklavayla sarılmış hamuru getirip güzelce seriyor. Geri yağlanan hamurun üstüne alıp getiriyor. Toplam 3 bezeden oluşan hamurlarımızı yağladıktan sonra kıvırmaya başlıyor. Sizin de gördüğünüz gibi annemin malzemeden kaçmadığı nadir belli. Babam eve öteberi yetiştiremiyor. Kıvırdığımız hamuru kestikten sonra hamurlar da 3 parmak inliliğinde kesiliyor ha. Sakın 4 parmak etmeyin. Tepsimizi yağladıktan sonra hamurların içine koyup yumurtaların da sarısını sürerek fırınımıza veriyor. Annemin fırının kapağına bulduğu çözüme ne demeli? Şu fırın bozulsa da yeni bir fırın alsam diyor ama bunu da atmıyor. Yenisini de almıyor. Neyse, kat kat Yozgat çöreğimiz hazır. Fısır fısır. Yemesi kolay da yapması zormuş ha. Hadi afiyet olsun.